Bomba atıyor, bomba. Onun için ben bütün aziz milletimizi, aziz milletimizi buna karşı bir olmaya davet ediyorum. Bomba atan uçakla vuruldu ve düştü. Onları buradan ifade ediyorum.
Gerçek de burada.
Bugün bu darbe teşebbüsüne kalkışan alçaklar şunu bilmeli ki bizim cesetlerimizi çiğnemeden parlamentoya giremeyeceklerdir. Önce cesetlerimizi çiğneyecekler, sonra gireceklerdir. İnşallah bir netice alamayacaklar ve bunlar milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız. Sizi yargının önüne çıkaracağız. Millete hesap vermenizi sağlayacağız. Meclise vuran uçak şu anda düşmüştür, düşürülmüştür. Şu anda Cumhurbaşkanlığına gelen askerler halk tarafından gözaltına alınıp polise teslim edilmiştir. Bursa'da gözaltılar var, başka yerlerde var. Hep buradayız.